Bir zamanlar burunlarının altında şapşal ve neşeli yüzlerle yaşayan bir grup sümük vardı. Bu sümükler birçok maceraya atılmaktan asla korkmazlardı. Onların yaşadığı yer Burun Vadisi olarak biliniyordu. Burun Vadisi Rüzgar Kralı'nın hüküm sürdüğü bir yerdi. Rüzgar Kralı zaman zaman burunlarını sallayarak ve hapşırarak sümükleri evlerinden uçururdu. Ancak sümükler her zaman bir şekilde geri döner ve yaramazlık yapmaktan asla vazgeçmezlerdi. Bir gün Burun Vadisi'ne kocaman bir insan burnu indi. Sümükler bu büyük burnun altında yaşamanın ne kadar eğlenceli olabileceğini düşündüler ve hemen içine girdiler. Ancak burun sahibi olan insanın hapşırmaya başlamasıyla her şey değişti. Hapşırık sümükleri havaya fırlattı ve onları Burun Vadisi'nin dışına savurdu. Sümükler birbirlerine bakıp gülmeye başladılar. "Bu ne komik bir yolculuktu" diye bağırdılar. Ancak dışarıda sümüklerin karşılaştığı bir sorun vardı. Sümük toplayıcıları. Bu insanlar sümükleri toplamak için özel aletlerle donanmışlardı. Sümükler onları görünce hızla kaçmaya başladılar. Ancak sümüklerin kaçışı pek de başarılı değildi. Birçoğu sümük toplayıcıları tarafından yakalandı ve bir kutuya hapsedildi. Ancak cesur ve zeki bir sümük olan Sümüksel, arkadaşlarını kurtarmak için bir plan yapmaya karar verdi. Sümüksel, sümük toplayıcıların dikkatini dağıtmak için bir oyun geliştirdi. Diğer sümükler bu oyunu oynarken Sümüksel arkadaşlarını kurtarmak için harekete geçti. Sonunda tüm sümükler özgürdü ve Burun Vadisi'ne geri dönmeyi başardılar. Artık onlar için daha fazla macera vardı. Ancak bu sefer daha dikkatli olacaklardı. Yine de ara sıra insanların hapşırmasına yakalanmayı unutmadılar ve her seferinde bu komik maceraları hatırlayarak gülüşmeye devam ettiler. Ve bu şekilde sümüklerin komik maceraları Burun Vadisi'nde devam etti.